Azmi Bey her şey tamam mı?
Tamamdır Sedef Hanım.
Ha. Gözünü seveyim bir aksaklık olması zaten canım burnumda.
Dikkat et.
Oktay Hoca ile Sezgin Hoca'yı gördünüz mü? Okula hala gelmediler galiba.
Aa yok ben de görmedim hocam.
İsterseniz ben gidip bakayım, haber veririm size, he?
Ay çok iyi olur Azmi Bey, çok sağ olun.
Tövbe. Mete sen bakma.
Matematikten 35 net yaptım.
5 tane yanlış yaptın yani öyle mi? Bütün puanları yere çakılmış. Ki 4 tane yanlış yapmaman gerekiyormuş. Bir doğrun gitmiş. Sevgi sonra konuşuruz.
Alo Ela.
Yavaş ye oğlum, yavaş ye. El alemin çocuğunun tabağı arkasından ağlar. Senin tabağın arkamızdan gülüyor oğlum, yavaş ye.
Azmi, Sezgin Hoca'yı gördün mü sen?
Baktım ama hala yoklar.
Oktay Hoca'yı?
Yok, ikisini de bulamadım.
Allah Allah.
Hay Allah, nerede bunlar ya? Birazdan turnuva başlayacak.
Evet.
Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz. Yürü sen.
Neredesiniz Sezgin Hoca? Neredesiniz siz?
Evet hocam, neredesiniz? Merak ettik sizi. Bir sorun yok değil mi?
Ben iyiyim ama Sezgin Hoca'nın beli sakatlandı.
Aa niye? İyi misiniz?
Yok canım, abartılacak bir şey yok. Yani günlük rutin şınavlarımı çekerken artık ne kadar abarttıysam böyle 300'ü falan görmüşüm. E sonuçta bu da insan vücudu. Bir yere kadar dayanabiliyor yani, değil mi? <laughs>
300 mü? Sen 300 anca nabızda görürsün hocam.
Neyse, geçmiş olsun hocam.
Geçelim değil mi hocam?
Azmi Bey geçelim yerimize, buyurun.
Açmıyor mu?
Yok, açmıyor.
E buraya gelecekti.
Gelecekti ama senden korktu sanırım canım.
Başına bir şey gelmiş olmasın bu çocuğun Cihan?
Allah korusun canım, ağzını hayırlı aç. Deneme sınavında başarısız olunca belki çalışma etütüne falan kalmıştır, merak etme.
Ha. Tamam. Gideyim ben o zaman.
Başlayalım mı hocam? Sayın Müdürüm, sevgili öğretmen arkadaşlarım ve okulumuzun saygıdeğer velileriyle geleceğimizin teminatı olan
Aa baksana Sinan'ın babasıyla Mehpare bile gelmiş.
Ay sevindim vallahi.
güzide öğrencilerimiz. <laughs> Hepiniz hoş geldiniz. Evet, şimdi açılış atışını yapmak üzere misafir okulumuzdan Oktay Hoca'yı davet ediyorum.
Alo? Ha, evet, ben Yasemin'in babasıyım. Ne oldu? Deneme sınavından bahsedeceksiniz. Eşim bahsetti, haberim var. Hatasını telafi edecektir. Efendim? Hiç mi gelmedi okula bugün? Beraber çıkmıştık evden. Tamam, tamam, teşekkür ederim.
Sezgin hocam.
Efendim Sedef Hanım?
Siz de bir atış yapsanız da çocuklar da hocalarını görse.
Yok, ben Oktay Hoca kadar iyi atış yapamam.
Aa, ne demek yapamam? Yaparsınız tabii. Hem onun yaptığı sırf artistlik.
Hem daha hedefi tam vuramadı. Siz güvenin bana hadi.
Öyle mi diyorsunuz?
Tabii hadi.
Peki o zaman.
Sedef Hanımcığım, niye girdin ki şimdi adamın kanına?
Ay neden girmeyeyim canım? Hem yazık değil mi adama?
Yahu diğer hocanın adında bile ok geçiyor. Sezgin hocanın hiç şansı yok.
Bu işler hiç belli olmaz Ayşe'cim. Hiç belli olmaz.
Öyle bilir.
Sıra bende Oktay Hoca.
Al o zaman. Ya bu adam kendini hakikaten okçu mu zannediyor ya? Yani Nurgül hocam, hakikaten sizi burada görmesem bu okulla ilgili hiçbir olumlu düşüncem olmayacak.
Yanılıyorsunuz Oktay Hocam. Sezgin Hoca belki çok becerikli değildir ama çok çalışkandır. Okulumuzdaki herkes gibi. Sezgin Hocam, hadi atın şunu. Haydi Sezgin, haydi Sezgin, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Haydi Sezgin, haydi Sezgin, haydi.
Yasemin! Yasemin!
Sizi üzmek istememiştim ama siz artık beni sevmiyorsunuz. Ben İstanbul'a geri dönüyorum. Yasemin.
Ah be kızım, ah be kızım. Hadi Sedef, hadi Sedef aç.
Çok tebrik ederim, harikaydınız.
Teşekkür ederim. Çok teşekkürler Nurgül Hanım. Teşekkürler.
Sağ ol canım. Evet. Sıra geldi bugünkü yarışmamıza. Değerli misafirlerimiz Destan ve Zeynep ve okulumuzun en iyi sporcuları olan Sinan ve Mete. Ne diyoruz? Dostluk kazansın diyoruz.
Evet.
Evet, ilk atışlar için Destan'ı ve Mete'yi sahaya alıyorum. Geçin bakalım.
Oğluşum. Of.
Hadi Mete, göreyim seni.
Mete, Mete, Mete.
Hazır. Çek. Atış serbest. Evet, bu atışı Destan kazandı. İkinci atışa geçiyoruz.
Hadi Mete, yaparsın. Evet.
Hazır.
Haydi Mete, haydi Mete.
Çek. Atış serbest. Evet. Tebrik ediyorum, bu atışı da Destan kazandı. Hazır.
Hadi.
Çek. Atış serbest. Evet. Birinci seti kazanan Destan. Hemen ikinci sete geçiyoruz. Evet, sıra Sinan ve Zeynep'te. Buyurun.
Sinan hadi Sinan.
Hadi Sinan, hadi.
Hazır. İlk atış.
Haydi Sinan, haydi.
Çek. Atış serbest.
Haydi Sinan, haydi.
Evet. Evet, bu atışı Zeynep kazandı. Tebrik ediyorum. İkinci atışa geçiyorum. Hazır. Çek. Atış serbest. Evet. Bu berabereydi. Setimizin son atışı. Hazır.
Bu sefer olacak.
Çek. Atış serbest. Evet. Bu maçı da Zeynep kazandı. Yani yarışmayı kazanan misafir takım. Tebrikler.
Evet, onlar da bizim çocuklarımız.
İşte aferin size, kazandık.
Tebrikler. Çok iyi attınız.
Teşekkürler Mete.
Sen de fena değildin.
Ay Cihan, neler kaçırdın neler. Rakip takımın hocası böyle bir sürü artistik atış yaptı. Sözde Sezgin Hoca'yı küçümseyecek.
Sedef.
E tabii ben de durur muyum?
Sedef.
Sezgin Hoca'yı bir gaza getirdim.
Sedef dinle beni.
Aslansın sen hocam, kaplansın hocam diye. Bu da böyle hedefi tam ortasından vurmasın mı?
Sedef.
<laughs>
Sedef. Kızımız kayıp.
Ne? Ne diyorsun Cihan?